Rüyalarımızda karşımıza çıkan yüzler, tanıdığımız insanlardan mı oluşuyor? Yoksa bilinçaltımız tamamen yeni ve gizemli yüzler mi yaratıyor? Peki hiç düşündünüz mü? Rüyada gördüğünüz o kişi aslında hayatınızda hiç karşılaşmadığınız biri olabilir mi? Gelin, beynimizin gizemli dünyasında bu sorunun izini birlikte sürelim. Rüya görmek, insan beyninin en gizemli ve büyüleyici özelliklerinden biri. Peki neden rüya görürüz? Aslında rüyalar, beynimizin gün boyunca işlediği anıları, duyguları ve düşünceleri gece boyunca tekrar organize etme şekli. Rüya görmediğimiz zamanlar da olur. Bu, beynimizin o an dinlendiği ya da farklı bir moda geçtiği anlamına gelir. Rüya görmek özel bir yetenek değil. Hemen hemen herkesin yaşadığı doğal bir süreç. Ama bazen rüyalar öyle canlı ve gerçekçi olur ki, acaba gördüğüm o yüzler gerçek mi sorusu aklımıza gelir. Bazı araştırmalar, rüya görmediğimiz zamanlarda beynimizin REM evresinde daha az aktif olduğunu söylüyor. Yani, rüya görmemek beynimizin o an dinleniyor ya da farklı işlemler yapıyor olması demek. Rüya görenler özel insanlar değil. Herkes rüya görür ama bazıları rüyalarını hatırlamakta zorlanır. Diğerleri ise çok canlı rüyalar görür ve hatırlar. Peki, bu rüyalarımızda gördüğümüz insanlar kim? Daha önce tanıdığımız gerçek kişiler mi? Yoksa tamamen bilinçaltımızın yarattığı yüzler mi? Beynimiz hayal gücünde sınır tanımaz gibi görünse de ilginç bir gerçek var. Bilim insanlarına göre rüyalarımızda gördüğümüz yüzlerin hepsi daha önce hayatımızda en az bir kez gördüğümüz insanlara ait. Bu bir arkadaşımız, eski bir öğretmen, otobüste yanından geçtiğimiz bir yabancı ya da sadece bir saniyeliğine göz göze geldiğimiz bir garip kişi olabilir. Beynimiz bu yüzleri kaydeder ama biz çoğunu hatırlamayız bile. Sonra bir gece bilinçaltımız o kayıp yüzleri birleştirir, değiştirir ve rüyamızın içinde yeniden karşımıza çıkarır. Yani rüyada gördüğümüz yabancılar aslında yabancı değil. Onlar beynimizin arşivinden fırlayan hayaletler gibi. Bazen yüzleri değişir. Bazen tanımadığımız bir bedende karşımıza çıkarlar. Ama hiçbir yüz tamamen uydurma değildir. Bu da şu demek, rüyalarımız bile farkında olmadan bizi geçmişimize götürüyor. Unuttuğumuzu sandığımız her şey aslında hala içimizde bir yerde yaşıyor.
Sonuç olarak, rüyalar yalnızca uykunun bir parçası değil, bilinçaltımızın bize sessizce fısıldadığı hikayelerdir. Gündüz gözümüzün ucuyla gördüğümüz biri, yıllar önce sokakta yürürken karşılaştığımız bir yabancı ya da unutulmaya yüz tutmuş bir yüz. Hepsi beynimizin derinliklerinde saklanır ve bir gece, hiç beklemediğimiz bir anda rüyamıza sızar. Belki fark etmeyiz. Belki de o rüyayı sabah hatırlamayız bile. Ama beynimiz hiçbir detayı gerçekten unutmaz. İşte bu yüzden rüyalar, hem geçmişin yankısı hem de bilinçaltımızın dili gibidir. Onları anlamaya çalışmak, aslında kendimizi tanımaya çalışmaktır. Ve belki de en gizemli tarafı şu: biz uykudayken bile beynimiz uyanık gibi çalışır ve bazen sadece bir yüzle içimizde saklı kalmış onlarca duyguyu yüzeye çıkarır. Bir dahaki rüyanızda size yabancı görünen o kişiye dikkat edin. Belki de o yüz, geçmişinizin unutulmuş bir parçasıdır. Ya da sizi hala derinlerde etkileyen bir anının ta kendisi.